Elazığ Belediyesi'nden ulaşımda dev bir yenilik. Belediyemiz vatandaşlarımızın ulaşım hizmetini çevre dostu akıllı kart aracılığıyla kolaylaştırıyor. on yedi ayrı noktada hem nakit hem kredi kartıyla kart satın alma ve bakiye dolum işlemi yapabileceğiniz kiosk cihazı, kiosk cihazımızın monitöründe kart satın al seçeneğine dokunduktan sonra para yükleme nakit para girişi bölümüne paramızı yerleştiriyoruz veya kredi kartı bölümüne kredi kartımızı yerleştirip kredi kartı şifremizi giriyoruz. E L Z kart olmadan da temassız özelliği bulunan kredi kartınızla seyahat edebileceğiniz, beş ayrı noktada bulunan akıllı durak, Google Play Store ve App Store'dan indirebileceğiniz ve hem Q R hem N F C temassız tek seferlik bilet satın alarak seyahat edebileceğiniz, otobüsümüzün hareket saatleri ve konumunu öğrenebileceğiniz akıllı ulaşım sihirbazıyla yeni E L Z kart dönemi başlıyor. Akıllı biletlere online olarak ve mobil uygulama üzerinden kredi kartı ve banka kartıyla bakiye yükleme işlemleri yapabilirsiniz. Google Play veya App Store'a Elazığ Ulaşım yazarak indirebileceğiniz uygulamayla bakiye sorgulama sekmesine tıklayarak kartınızın bakiyesini öğrenebilir, yetkili bayi ve kart merkezleri sekmesine tıklayarak bakiye dolum ve kart satın alım merkezlerinin konumlarını öğrenebilirsiniz. Hat hareket saatleri sekmesine tıklayarak bütün otobüs hatlarını görebilir, otobüsünüzün gün boyu hareket saatlerini öğrenebilirsiniz. Otobüsüm nerede sekmesine tıkladıktan sonra karşınıza çıkan otobüs hatlarından size en uygun hat seferine dokunduktan sonra beklediğiniz otobüsün anlık konumunu öğrenebilirsiniz. Akıllı duraklar sekmesine tıklayarak akıllı durakların konumunu öğrenebilirsiniz. Nasıl giderim sekmesine tıkladığınızda bu uygulama sayesinde bir duraktan başka bir durağa nasıl gideceğinizi harita üzerinden görebilirsiniz. N F C temassız bilet al sekmesine tıkladıktan sonra biniş kartı yerine N F C uyumlu cep telefonlarınızla şehir içi hatlarda geçerli tek kullanımlık bilet satın alarak temassız bir şekilde seyahat edebilirsiniz. Q R bilet sekmesine tıkladıktan sonra biniş kartı yerine şehir içi hatlarda geçerli tek kullanımlık kare kod bilet satın alarak temassız bir şekilde seyahat edebilirsiniz. E L Z Kart. Artık ulaşım çok rahat.